Gold Ehliyet'e hoş geldiniz. elli soru sizleri bekliyor. Bakalım kaç doğru yapacaksınız? Sonuçlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi elli soruluk teste geçelim. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisi şeridin sadece ileri seyir veya sola dönüş için olduğunu bildirir? Doğru cevap D. İleri seyir veya sola dönüş için olduğunu bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? A. Antifriz, B. Benzin, C. Asitli su, D. Motorin. Doğru cevap A. Antifriz. Su soğutmalı motorlarda soğutma suyuna antifriz katılarak suyun donması ve kaynaması önlenir. Ayrıca paslanma ve korozyona karşı koruma sağlanır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın belli bir mesafede gidebileceği kadar yakıtın araç üzerinde bulundurulmasına yarayan parça hangisidir? A. Yakıt deposu, B. Bagaj, C. Karter, D. Torpido. Doğru cevap A. Yakıt deposudur. Yakıt deposu, aracın belli bir mesafede gidebileceği kadar yakıtı bulundurmak için kullanılan parçadır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin eksilmesi veya özelliğini kaybetmesi durumunda kuru, sürtünme sonucu oluşan ısının etkisiyle motor parçaları birbirine kaynar ve sıkışır? A. Motor yağı, B. Antifriz, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliti. Doğru cevap A. Motor yağı, çünkü motor yağı motor parçaları arasında sürtünmeyi azaltır ve soğutma sağlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürücü, trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında olmalıdır. Bu farkındalığı kazanmak için yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? A. Trafikteki her kuralın altında yatan güvenlik gerekçelerinin sorgulanıp öğrenilmesi. B. Kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunun düşünülmesi. C. Karşılıklı saygının öncelikle başkalarından beklenmesi. D. Kızgın ve yarışmacı motivasyon ile araç kullanılması. Doğru cevap A. Trafikteki her kuralın altında yatan güvenlik gerekçelerinin sorgulanıp öğrenilmesidir. Sürücünün trafik güvenliği konusunda bilinçlenmesi ve kuralların neden uygulandığını anlaması, kendi güvenliğini ve diğerlerinin güvenliğini sağlamak için önemlidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma suyunun azalmasına sebep olur? A. Debriyajın kaçırması, B. Radyatörün su sızdırması, C. Isıtma bujilerinin arızalanması, D. Hararet göstergesinin arızalanması. Doğru cevap B. Radyatörün su sızdırması, çünkü radyatörde oluşan çatlak veya kaçak soğutma suyunun azalmasına sebep olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bujinin görevidir? A.
Aküyü şarj etmek. B. Karışımı ateşlemek. C. Yüksek akım üretmek. D. Aküye akım göndermek. Doğru cevap B. Karışımı ateşlemek. Bujinin görevi silindire gelen hava yakıt karışımını kıvılcımla ateşlemektir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildiren ışıklı, sesli veya ibreli uyarıcıların toplandığı bölüme ne ad verilir? A. Kabin. B. Gösterge paneli. C. Başlık. D. Sigorta tablası. Doğru cevap B. Gösterge paneli. Çünkü araçtaki hız, devir, yakıt durumu, motor arızası gibi tüm ışıklı, sesli ve ibreli uyarılar gösterge panelinde toplanır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fazla yakıt tüketimine sebep olur? A. Yakıt borularının uzunluğu. B. Yağ filtresinin tıkalı olması. C. Yakıt filtresinin tıkalı olması. D. Hava filtresinin tıkalı olması. Doğru cevap D. Hava filtresinin tıkalı olması. Çünkü hava filtresi tıkandığında motora yeterli hava giremez. Bu da yakıtın tam yanmamasına ve fazla yakıt tüketimine neden olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın farlarından biri sönük yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Akünün boşalması. B. Akü kablo bağlantılarının gevşemesi. C. Marş kablo bağlantılarının gevşemesi. D. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. Doğru cevap D. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. Çünkü far kablolarındaki oksitlenme elektrik akımının zayıflamasına neden olur ve bu da farın sönük yanmasına yol açar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yolun yapısından kaynaklanan titreşimleri üzerine alarak aracın rahat ve emniyetli bir şekilde kullanılmasını sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Şarj. B. Soğutma. C. Süspansiyon. D. Marş. Doğru cevap C. Süspansiyon. Süspansiyon sistemi yolun bozukluklarından kaynaklanan titreşimleri üzerine alarak aracın sarsıntısız, konforlu ve güvenli şekilde kullanılmasını sağlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Birinci park etmek, ikinci geri gitmek, üçüncü duraklamak. Bağlantı yolları üzerinde yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması yasaktır? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap D. bir, iki ve üç. Bağlantı yollarında park etmek, geri gitmek ve duraklamak yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden trafik düzeninin sağlanması ve alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla çıkarılan kanun aşağıdakilerden hangisidir? A.
Medeni Kanun, B. Türk Ceza Kanunu, C. Karayolları Trafik Kanunu, D. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu. Doğru cevap C. Karayolları Trafik Kanunu. Trafik düzeni, can ve mal güvenliği için alınacak önlemler Karayolları Trafik Kanunu ile düzenlenmiştir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor yağ basıncı ikaz ışığı. B. Egzoz gazları kontrol ikaz ışığı. C. Fren balataları aşınmış ikaz ışığı. D. Emniyet kemeri takılı değil ikaz ışığı. Doğru cevap A. Motor yağ basıncı ikaz ışığı. Gösterge panelindeki yağdanlık sembolü motor yağ basıncının düşük olduğunu veya yağ seviyesinde sorun olduğunu bildirir. Bu ışık yandığında motoru zorlamadan durmak ve yağ seviyesini kontrol etmek gerekir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. bir. Ağızdan buruna, iki. Sylvester, göğüsten bastırma, üç. Holger Nielsen, sırttan bastırma. Ağız burun çevresinde kanama olan yaralılarda solunum durması söz konusu ise yukarıdaki suni solunum yöntemlerinden hangileri uygulanabilir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap C. iki ve üç. Ağız ve burun çevresinde kanama varsa ağızdan buruna yöntem uygulanmaz. Bu durumda Sylvester, göğüsten bastırma ve Holger Nielsen sırttan bastırma yöntemleri tercih edilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. İstediği şeridi, B. bir numaralı şeridi, C. iki numaralı şeridi, D. üç numaralı şeridi. Doğru cevap D. üç numaralı şeridi. Kavşaklarda sağa dönüş yapacak sürücüler en sağ şeridi üç numara kullanmak zorundadır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Geçme yaparken sinyal verilmesi. B. Yaya yolunda sürülmesi. C. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. D. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. Doğru cevap B. Yaya yolunda sürülmesi. Motorlu bisiklet ve motosikletlerin yaya yolunda sürülmesi yasaktır. Çünkü yayaların güvenliğini tehlikeye sokar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın A, B, C'si içinde yer almaz? A.
Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. B. Kan dolaşımının değerlendirilmesi. C. Solunumun değerlendirilmesi. D. Sindirimin değerlendirilmesi. Doğru cevap D. Sindirimin değerlendirilmesi ilk yardımın A B C'si. A. Hava yolu. B. Solunum. C. Dolaşımdır. Sindirimin değerlendirilmesi bu kapsamda değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ticari araç şoförünün aşağıdakilerden hangisini bilmesi çevreye olumlu katkı sağlar? A. Araç modellerini ve fiyatlarını. B. Şehirdeki yolları ve önemli yerleri. C. Ucuz ve kalitesiz yakıtın satış yerini. D. Trafik suçuna verilen para cezalarını. Doğru cevap B. Şehirdeki yolları ve önemli yerleri. Ticari araç şoförü şehirdeki yolları ve önemli yerleri bildiğinde hem trafik akışını hızlandırır hem de gereksiz yakıt tüketimini önleyerek çevreye olumlu katkı sağlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Lastiklerin hava basıncı dengesizse frenleme anında aşağıdakilerden hangisi olur? A. Araç bir tarafa çeker. B. Fren pedalı sertleşir. C. Frenlerden ses gelir. D. Fren hidroliği azalır. Doğru cevap A. Araç bir tarafa çeker. Lastiklerin hava basıncı eşit değilse frenleme sırasında dengesizlik oluşur ve araç basıncı düşük olan tarafa doğru çeker. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Boyun kırıklarında yanlış taşıma ve gereksiz hareketler sonucu omurilik zedelenmesine bağlı olarak vücutta aşağıdakilerden hangisi meydana gelebilir? A. Felç. B. Saç dökülmesi. C. Bulantı ve kusma. D. Bedensel aktivitede artma. Doğru cevap A. Felç. Boyun kırıklarında omurilik zedelenirse sinir iletimi bozulur ve bunun sonucu olarak felç meydana gelebilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. İlk yardım çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulundurulması zorunlu değildir? A. Kağıt mendilin. B. Çengelli iğnenin. C. Steril gazlı bezin. D. Makasın. Doğru cevap A. Kağıt mendil ilk yardım çantasında steril gazlı bez, makas, çengelli iğne gibi malzemeler zorunlu iken kağıt mendil zorunlu değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Arkadan gelen araçlara yol vermek. B. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. C. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek. D. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. Doğru cevap D. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücüler dönüş yapmadan önce niyetlerini uygun mesafeden dönüş lambalarıyla önceden bildirmek zorundadır. Bu hem arkadaki hem de öndeki sürücülere güvenli sürüş için uyarı niteliği taşır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Bu soruda gabarinin genişlik sınırlaması sorulmuş. Doğru cevap B şıkkı iki virgül otuz metre genişlik sınırlaması. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sarfiyatını artırır? A. Rölanti devrinin yüksek olması. B. Fren hidroliğinin tamamlanması. C. Soğutma suyuna antifriz katılması. D. Lastik hava basınçlarının kontrol edilmesi. Doğru cevap A. Rölanti devrinin yüksek olması, rölanti devrinin gereğinden yüksek olması, motorun boşta bile fazla yakıt tüketmesine sebep olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Okul taşıtının arkasındaki dur ışığı hangi hallerde yakılır? A. Sadece öğrenci indirip bindirirken. B. Sadece sisli, yağmurlu ve karlı havalarda. C. Taşıtın fren lambaları arızalandığı zaman. D. Okul taşıtı arızalanıp yolda kaldığı zaman. Doğru cevap A. Sadece öğrenci indirip bindirirken okul taşıtlarının arkasındaki dur lambası sadece öğrencilerin güvenli şekilde binip inmeleri için yakılır. Böylece diğer sürücüler uyarılır ve durmaları sağlanır. Sisli, yağmurlu havalarda veya araç arıza yaptığında bu ışık kullanılmaz. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Soğutma sistemindeki termostat aşağıdakilerden hangisinin belirli sıcaklıkta kalmasını sağlar? A. Fren hidroliğinin, B. Soğutma suyunun, C. Diferansiyel yağının, D. Vites kutusu yağının. Doğru cevap B. Soğutma suyunun. Açıklama: termostat, motorun çalışma sıcaklığını korumak için soğutma suyunun sıcaklığını belirli bir derecede tutar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan değildir? A. Görev hali dışında kullanılmaması. B. Can ve mal güvenliğinin korunması. C. Bazı kişilere ayrıcalık sağlanması. D. Sesli ve ışıklı uyarı cihazlarının birlikte kullanılması. Doğru cevap C. Bazı kişilere ayrıcalık sağlanması. Geçiş üstünlüğü araçları, ambulans, itfaiye, polis ve B. Yalnızca görev halinde ve can mal güvenliği gözetilerek kullanılabilir. Kişilere ayrıcalık sağlamak amacıyla kullanılması yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin anlamı nedir? A. Trafiğin bütün istikametlere kapanma hali. B. Trafiğin bütün istikametlere açılma hali. C. Trafiği hızlandırma işareti. D.
Trafiği yavaşlatma işareti. Doğru cevap A. Trafiğin bütün istikametlere kapanma hali olabilir. Bu işaret genellikle trafik görevlisinin elini yukarı kaldırarak yapması, tüm yönlerin kapanması gerektiğini belirtir. Bu durum, örneğin yol çalışması veya acil bir durum nedeniyle trafiğin durması gerektiğinde kullanılır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Akünün iki kutup başına aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Akünün ömrü artar. B. Akü daha iyi şarj olur. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur, patlar. Doğru cevap D. Akü kısa devre olur, patlar. Çünkü akünün iki kutbuna aynı anda iletken bir cisim değerse kısa devre oluşur. Çok yüksek akım akar. Bu da akünün ısınmasına, zarar görmesine, hatta patlamasına yol açabilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminde yer alır? A. Şaft, B. Debriyaj, C. Amortisör, D. Diferansiyel. Doğru cevap C. Amortisör. Süspansiyon sistemi araçların yol ile temasını sağlayarak sürüş konforunu artırır ve yol darbe etkilerini azaltır. Amortisör, süspansiyon sisteminin önemli bir parçasıdır ve özellikle aracın sarsıntılarını engellemeye yardımcı olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yağlama sisteminde yapılan kontrollerden biri değildir? A. Yağ rengi kontrolü, B. Yağ kaçağı kontrolü, C. Hava filtresi kontrolü, D. Yağ seviyesi kontrolü. Doğru cevap C. Hava filtresi kontrolü. Yağlama sisteminde yapılan kontroller motorun verimli çalışmasını sağlamak için önemlidir. Yağ rengi, yağ kaçağı ve yağ seviyesi kontrolleri yağlama sisteminin sağlıklı çalışıp çalışmadığını anlamamıza yardımcı olur. Ancak hava filtresi kontrolü, motorun hava alımını sağlayan sisteme ait bir kontroldür ve yağlama sistemiyle doğrudan ilgili değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Soğutma sistemindeki termostat aşağıdakilerden hangisinin belirli sıcaklıkta kalmasını sağlar? A. Fren hidroliğinin, B. Soğutma suyunun, C. Diferansiyel yağının, D. Vites kutusu yağının. Doğru cevap B. Soğutma suyunun. Soğutma sistemindeki termostat, motorun aşırı ısınmasını engellemek için soğutma suyunun belirli bir sıcaklıkta kalmasını sağlar. Termostat, motor çalışmaya başladığında soğutma suyunun sıcaklığını kontrol ederek motorun verimli bir şekilde çalışabilmesi için ideal sıcaklık aralığında kalmasını sağlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Dizel motorlu araçları çalıştırırken marşa basmadan önce gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenmelidir? A. Isıtma bujisi ikaz ışığı, B. El freni çekili ikaz ışığı, C. Yağ basıncı ikaz ışığı, D. Akü şarj ikaz ışığı.
Doğru cevap A. Isıtma bujisi ikaz ışığı, dizel motorlarda, soğuk havalarda silindire yakıt püskürtülmeden önce ısıtma bujilerinin ısınması gerekir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Kaza yapan aracın ön ve arkasına diğer araç sürücülerini yavaşlatmak ve olası bir kaza tehlikesini önlemek için aşağıdakilerden hangisi yerleştirilmelidir? A. Yangın tüpü. B. Üçgen reflektör. C. Beyaz renkte taş. T. Teneke veya bidon gibi malzemeler. Doğru cevap B. Üçgen reflektör. Kaza yapan aracın ön ve arkasına yerleştirilen üçgen reflektör, diğer sürücüler için bir uyarı işareti olarak kullanılır. Bu, diğer araçların kazaya yaklaşmadan önce yavaşlamalarını ve olası bir ikinci kaza riskini azaltmalarını sağlar. Reflektör, özellikle karanlık ya da görüş mesafesinin düşük olduğu koşullarda güvenliği artırır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Araçta yakıt ekonomisi için aşağıdakilerden hangisinin bakımı düzenli aralıklarla yapılmalıdır? A. Sinyal ampulü. B. Hava filtresi. C. Hız göstergesi. D. Yakıt göstergesi. Doğru cevap B. Hava filtresi. Çünkü hava filtresi tıkandığında motora yeterli hava giremez, yakıt tam yanmaz ve yakıt tüketimi artar. Diğer şıkların yakıt ekonomisiyle doğrudan bir ilgisi yoktur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürücü belgesi, sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belirli bir süreliğine trafik zabıtalarınca geri alınır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir? A. Ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak. B. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak. C. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek. D. Kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü olarak araç kullanmak. Doğru cevap C. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını yüzde on oranında geçmek. Trafik işaretleriyle belirlenen hız sınırının yüzde on oranında aşılması genellikle sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren bir kusur değildir. Ancak hız sınırını çok daha fazla aşmak, alkol ve uyuşturucu kullanımı gibi ciddi ihlaller sürücü belgesinin geri alınmasına yol açabilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili olarak kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan sürücünün yasal sorumluluğu nedir? A. Sadece olaya karışan sürücülerin müdahale etme mecburiyeti vardır. B. Sadece sağlık personeli olanların müdahale etme mecburiyeti vardır. C. Kendi isteğine bağlı olarak müdahale etmeyebilir. D.
Her durumda müdahale etmekle yükümlüdür. Doğru cevap D. Her durumda müdahale etmekle yükümlüdür. Karayolları Trafik Kanunu'na göre kazaya karışan veya olay yerinden geçen sürücüler durmak, trafik güvenliği için gerekli tedbirleri almak ve kazazedelere yardımcı olmakla yükümlüdür. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi bujilerin aşınması sonucunda meydana gelir? A. Motorun çekişten düşmesi. B. Endüksiyon bobinin yanması. C. Jikle devresinin çalışmaması. D. Marş motorunun çalışmaması. Doğru cevap A. Motorun çekişten düşmesi. Bujiler aşındığında ateşleme zayıflar, yakıt hava karışımı tam yanmaz. Bu da motorun performansını düşürür. Özellikle çekişte azalma olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin ayarsız olması kampanaların aşırı ısınmasına neden olur? A. Fren ayarının, B. Motor ayarının, C. Diferansiyel ayarının, D. Vites kutusu ayarının. Doğru cevap A. Fren ayarının. Fren ayarının düzgün olmaması, fren sisteminin verimli çalışmamasına ve kampanaların aşırı ısınmasına neden olabilir. Bu, fren sisteminde sürtünmenin arttığı ve gereksiz ısının oluştuğu bir duruma yol açar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin ışıksız bir kavşakta karşılaşmaları halinde ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Birinci itfaiye, ikinci sivil savunma aracı, üçüncü özel izinle karayoluna çıkmış araç, dördüncü doğru geçecek araç. A, bir B, iki C, üç D, dört doğru cevap A, bir. Işıksız bir kavşakta itfaiye aracı ilk geçiş hakkını kullanmalıdır. İtfaiye, sivil savunma ve acil durum araçları gibi araçlar acil durumlar nedeniyle geçiş üstünlüğüne sahiptir. Bu tür araçlar trafik kurallarına göre her zaman önceliklidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleme açısından olumlu bir davranıştır? A. İniş eğimli yollarda motorun durdurulması. B. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılmaması. C. Taşıtlarda kalitesiz yakıtların kullanılması. D. Taşıtlardan dışarıya malzeme atılması. Doğru cevap B. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılmaması. Bu davranış çevre kirliliğini önleme açısından olumludur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? Yetişkin ve bebek A, iki ve bir B, üç ve iki C, beş ve yedi, D, yedi ve altı yetişkinlerde göğüs kemiği en az beş santimetre kadar inmelidir. Bebeklerde göğüs kemiği en az dört santimetre kadar inmelidir.
Bu durumda doğru cevap C, beş ve dört. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması. B. Bilinci açıksa yarı oturur duruma getirilmesi. C. Ağızdan ılık içecekler verilmesi. D. Batan cismin çıkarılması. Doğru cevap B. Bilinci açıksa yarı oturur duruma getirilmesi, delici göğüs yaralanmalarında yapılacak doğru ilk yardım. Yaralı yarı oturur pozisyonda tutulur, böylece solunumu kolaylaştırılır. Batan cisim çıkarılmaz, olduğu gibi sabitlenir. Ağızdan hiçbir şey verilmez. Yüzüstü yatırma ise solunumu daha da zorlaştırır. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.